Tabii tabii kesin.
Ay ne güzel kokuyor. Ay. Kolay gelsin. Çok harika yapıyorsunuz tabii. Eller alışmış.
Daha üç tane bahçe var.
Üç tane bahçe daha var.
Bu bahçede var.
Oo, ve bu böyle bahçelerini işte şey yapıyorlar, tarlasını, tarlasını şu anda hasat ediyorlar. Ee, ve mü- müthiş güzel kokuyor. Yani kokuyu size geçiremiyoruz tabii. Mis gibi bir koku. Nefis güzel Isparta gülleri. Çok iyi bir aile ama.
Bu
Çok harika bir ailesiniz valla. Allah kolaylık versin. Allah yardımcınız olsun. Tarlalarının kokusu olağanüstü bir şey. Çok harika bir koku. Zaten renk harika. Gül, Isparta gülünün rengi çok güzel. İnsana mutluluk veriyor. Bakın arkada görüyorsunuz şu arabayı ne güzel yapmışlar, şey aracı. Ee, olağanüstü güzel süslemişler. Ee, çok güzel bir atmosfer var. Çok harika bir atmosfer var. Ee, işte çocuklar, şunlar bunlar. Harika. Aha.
Okey.
Normalde sabahın erken saatlerinde güller toplanıyor. Tabii bakın böyle gonca olanlar değil. Mesela bu belki yarın tamamen açmış olacak ya da ne bileyim belki öbürsü gün açacak. Yani geçmiş olanları, şimdi gül bilenler bilir. Hani şu artık geçmeye yüz tutmuş. Yani bakın ortası tamamen açılmış. Bunu şöyle çekiyoruz, alıyoruz. Mesela bu çekiyoruz, alıyoruz. Ay ben de vallahi bir gül tarlası sahibi mi olsam, ne yapsam? Hoşuma gitti bu iş benim. Hiç bilmediğim bir iş. Ee, böyle çekiyoruz, alıyoruz işte. Bunları torbalara koyuyoruz. Herkes işte önünde bir torbası oluyor beline bağlı. Tabii kolay bir iş değil ama çok zevkli bir iş. Çünkü mis gibi kokularla yapıyorsunuz. Buradaki insanlar mesela daha festivalde başlamadı şu anda, müzikler başlayacak. Zaten e, vali falan da burada. E, şimdi öyle ki gelenler de var. İstedikleri gibi buradan e, hiçbir para vermeden tabii ki alıp götürüyorlar. Hanımların çoğu da reçel yapmak için topluyorlar. Bazı hanımlarla da konuştum. Biliyorlar tabii nasıl yapılması gerektiğini. E, ben bilmiyorum reçel yapmasını gülden. E, ama bilmek isterdim doğrusu. Çok zevkli bir olay. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar güzel, renge bakın. Benim hayatta en sevdiğim renk pembe ve tonları. Şu güzelliğe bakın yani.
Ne kadar hoş. Koku hele muhteşem. Yani buradaki kokuyu nasıl tarif etsem? Yani dünyanın en güzel parfümlerinin böyle bir kokusu yok. Yok yani. Çok hoşuma gidiyor güller benim. Evet. Vertical olsun.
Gül yağı pahalıdır, onu söyleyeyim. Yani gül üründe. Benim beş
Gül suyu buharı buradan yolculuğuna devam edip soğuk su havuzunda yoğunlaşarak damla damla en sondaki cam şişeye birikiyor. İki saatin sonunda otuz kilogram gül çiçeğinden otuz kilogram gül suyu elde ediyoruz. Ve yüzeyinde sadece bir iki gram gül yağı birikiyor arkadaşlar. dört sefer yapınca yüz yirmi kilogram gül suyu ve dört beş gram gül yağı birikiyor yüzeyde.